Savunma sanayine önemli katkılar sunan Huğlu Mahallesi ülkemiz için stratejik öneme sahip. Selçuk Üniversitesi Huğlu Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Erkan Akgöz, geçtiğimiz günlerde Mevlana Kalkınma Ajansı'yla bu alanda imzalanan protokolün önemini anlattı.
Bölgenin ihtiyacı olan savunma sanayine yönelik üretim gerçekleştiren firmaların ihtiyacı olan hangi tür ekipmanlar eksikse onları temin etme konusunda. Bu konuda da bizim önceliğimiz lazer kesim makinesi oldu. Sadece eğitim öğretim faaliyetlerinde kullanmayacağız bu lazer kesim makinesini. Aynı zamanda savunma sanayine yönelik faaliyet gösteren firmaların ihtiyacı olan çeşitli savunma sanayindeki silahların veya işte buna benzer araç gereçlerin bir takım parçalarını biz üniversitemizin Huğlu Meslek Yüksekokulu'ndaki biriminde üretme misyonunu da yerine getirmiş olacağız.
Akgöz, ekipman desteğinin sağlanmasının ardından önümüzdeki aylarda silah parçaları üretimine başlayacaklarını söyledi.
Hazırlamış olduğumuz projenin finansal şartlarını yerine getirdiğimiz zaman elde edeceğiz. Bu da yaklaşık bizim hesaplarımıza göre Haziran veya Temmuz ayında yüksekokulumuzun demirbaşına kaydedeceğiz. Yerli ve milli olması konusunda biz sadece lazer kesim makinesinde değil, yüksekokulumuz demirbaşında kayıtlı olan CNC veya dik işlem makinelerinde olduğu gibi makinaları dışarıdan, farklı bir ülkeden, farklı bir şirketten almak yerine bunları kendi imkanlarımızla gerçekleştirebilecek bir gayret içerisindeyiz.
Doçent Doktor Akgöz, yükseköğretim kurumlarının eğitim-öğretim faaliyetlerinin yanı sıra bölgenin sosyal, kültürel ve ekonomik hayatına katkı sunduğunu da sözlerine ekledi.